6B sınıfından herkese merhabalar. Böbrek modeli yaptık. Gördüğünüz üzere onları bir inceleyelim bakalım 6B sınıfında. Şuradan Salih'ten başlayalım. Salih, bunu kim yaptı?
Hocam ben yaptım.
Tek başına.
Evet hocam.
Aslansın sen. Ne bu?
Hocam sünger. Beyaz sünger dükkandan aldım.
Bu?
Bunun al.
He, dükkandan almış ha. Bak temiz yani.
Evet hocam. Evet hocam.
Evet bu.
Hocam bu da şarj kablosu hocam. Bu da ben de kullanayım dedim hocam.
İyi etmişsin. Mantıklı. Oldu yani.
Hocam anlattım ya. Evet hocam.
Bunun adı ne? Sistemdeki adı.
Hocam
Bakmadan söyle.
üreter idrar borusu hocam.
Evet, güzel, doğru. Geçtik bakalım şuraya. Kim bu? Mücahit mi bu? Mücahit. Bunu kim yaptı Mücahit?
Hocam ben yaptım, annem de biraz yardım etti hocam.
Tamam, sen de mi sünger kullandın? Sarı sünger kullandın. Bantladın. Peki bunun adı ne?
Hocam idrar
İdrar kesesi diyor. Pekala, doğru diyorsun Mücahit. Elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz. Geçtik şuraya. Kimmiş bu? Zeynep'lere geldik. Evet, iki Zeynep yan yana. Evet Zeynep.
Süngerinden böbrekleri yaptım. Serumdan da üreter yaptım.
Pekala. Tek başına yaptın.
Babam.
Babanla yaptın. Babanın eline sağlık. Senin de tabii ki. Geldik öbür Zeynep'e. Eda Zeynep'e. Evet Zeynep. Gittin bulaşık süngerleri. Vay vicdansız vay. Acımadan kesmiş bunları. Evet.
Spreyle borusunu aldım, öyle yaptım.
Hiç duyulmuyor sesin, kameraya gelmiyor.
Şundan spreyle borusunu alıp yaptım.
Anladım. Mantıklı. Mesaneyi neyle yaptın?
Kartondan yaptım hocam, kesin.
Kartondan yaptın. Güzel. Oldu yani. Eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Tek başına mı yaptın? Tek başına. Güzel. Aferin sana. Evet, burada da Harun Reşit'in bir haftadan beri uğraştığı çalışmayı görüyoruz. Harun Reşit bunun için çok uğraştı. Harun Reşit'in abisine sesleniyoruz buradan. Halil İbrahim, bu çocuğa yardım et. Mikrop Halil İbrahim dedik, geçiyoruz. Evet.
Hocam kendim yaptım, çalıştırayım mı?
Çalıştır bakalım. Evet, şurada içine su doluyor. Tabii gizli reklam var ama idare edin. Evet, içine doldu. Şimdi mesanede kaldı. Sonra
Orada birlikte hocam.
alttan orada bitti. Öyle gezdirecek bunu diyorsun yani. Hiç boşaltmayacak. Pekala, tamam. Tek başına yaptın.
Evet.
Burada yapmadın değil mi?
Yok.
Güzel, aferin sana. Tabii bu arkadaşımızın kim olduğunu bilmeyen varsa, çünkü maske var, saç var, hiçbir şey gözükmüyor. Ha, Alperen'miş bu ya. Tamam ya, tamam. Evet, bildik Alperen'i. Geldik Yavuz'a. Yavuz. Kim yaptı Yavuz bunu?
Hocam ben biraz babamın yardımı oldu.
Ne için yardım etti? Kesmek için mi? Hı.
Hocam şunu boruyu biraz düzgün kesememiştim. Babam tam kesti.
Tamam, iyi oldu diyorsun yani. Güzel olmuş. Duruşu güzel. Babanın eline sağlık. Senin de eline sağlık. Evet, Ali Tuna. O 6B'de Ali Tuna var. Evet Ali Tuna.
Tertemiz yeni süngerler kullandım böbrek için.
Evet. Bu kesesi için ne kullandın?
İdrar kesesi için de böyle boyamak için elma oluyor köpükten. Onu aldım, onu kestim.
Strafor köpük yani.
Evet.
Evet.
Sonra da ondan da üretra yaptım.
İyi olmuş, güzel olmuş. Eline sağlık. Bu ne borusu?
İdrar.
Hayır hayır, yani neyden aldın yaptın onu diyorum.
He, bu serum borusu.
He, kırmızıymış, değişik. Güzel. Eline sağlık Ali. Tek başına yaptın.
Evet. Bir de babamla.
Aferin. He, bir de babanla. Babanın da eline sağlık o zaman. Pekala, Mehmet'i düz geçiyoruz. Evet Lütfi.
Hocam ben bunu yaparken önce şunları annemle beraber çizdik hocam. Ondan sonra yapıştırdım. Sonra serum lastiği, bantla serum lastiğiyle geçirdim şuradan. Bunu kullanırken de bardağı kestim, yapıştırdık. Annemle beraber.
Evet. Oldu bitti diyorsun yani.
Evet.
Elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz Lütfi. Teşekkür ederiz. Geçtik şuraya. Evet. Burada iki yakışıklı var. Evet. Bu ne bu? Muska mı? Bu ne bu? Ya muska değil o ya. Efendim?
İdrar kesesi.
He, idrar kesesi doğru ya. Neyden yaptın bunu?
Süngerin hocam üst tarafı.
Bulaşık süngerinin yeşil yeri.
Evet.
Evet, güzel. Bunlar?
O da.
O da bulaşık süngerinin diğer yarısı diyorsun yani.
Evet.
Öyle mi? Bu ne?
Şarj kablosu.
Ya bu şarj kabloları iyi ki varmış değil mi? Çok işe yarıyor. Saçı güzel. Evet, teşekkür ederiz. Tek başına mı yaptın?
Evet.
Aferin sana. Eline sağlık.
Hocam ben iki mikro
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşımız Tunahan bunu yapmak için 3 aydan beri uğraşıyordu.
Hayır hocam. Yok hocam. Bir yıl.
Tunahan bir yıldan beri uğraşıyormuş. Tunahan'a diyoruz ki sen tam bir mikropsun. Bir de bizde kafa buluyor. Evet Yusuf.
Hocam ben bunu yaptım. Tutması için insan yardım.
Ha tamam, yardım etsin bakalım İhsan. Bir görelim. Göremiyorum lan, elinden göremiyorum.
Hocam su dökülüyor. Hocam
Of, torba sağlam değil miydi?
yok hocam. Alttan damlıyor ondan dolayı.
He, orayı iyi yapıştıramamışsın.
Hocam oyun hamuru biraz sanılıyor.
Demek ki kaçırdı. Islandın mı İhsan? İhsan ıslandı. Yusuf'un deneyinin kazazedesi oldu.
Ne yapmış oldu? İsa'nın üzerine hep idrar sıçramış oldu. İsa senin namaz olmaz oğlum, söyleyeyim. Üzerine hep çiş oldu. Öyle mi Yusuf?
Evet hocam.
Tüh gitti. Neyse İhsan bugün namaza gelmez artık. Eline sağlık. Tek başına mı yaptın?
Hocam annem yardım etti.
Baban?
Yok hocam.
Ya bu çocuğun babası niye yardım etmiyor ya? Allah Allah. Neyse annenin eline sağlık. Teşekkür ederiz.
Hocam ben aslında bu fikri sizin 6A'daki Fatma İrem'den aklıma geldi.
He, he, çok güzel. Çok güzel. Harika. Evet geldik şuraya. Ya bu sınıfta ne kadar çok Harry Potter var ya. Evet. Harry Potter pardon Elif.
Hocam ben süngerden böbrekleri kestim süngerin sarı kısmından. Sonra geride kalan sarı kısmından da idrar kesesi yaptım. Resimde kırmızı göründüğü için de üstüne kırmızı kağıt yapıştırdım.
Güzel olmuş. Eline sağlık. Tek başına mı yaptın?
Evet hocam.
Evet. Teşekkür ederiz Elif. Eline sağlık. Şurada sırtını dönen kız tabii ki ödevini yapmadı. Babasına sesleniyoruz. Babası, bu kızın babası Sayın <laughs> Elif'in babasına sesleniyoruz. Bu kız diyor ki biz malzememiz yok. Biz fakırık, fas fakırık. Bu kıza yardım. Çıkışta mendil açacağız Elif için. Böbrek modeli yapsın diye. Evet, geçtik buraya. Akif'e geldik. Akif. Akif bu ne oğlum? Kim yaptı bunu?
Ben
Sen yaptın. Nasıl yaptın? De hadi.
köpüğü kestim. Bantladım sonra.
Bu kadar.
Ha, bu kadar.
Arif olan anlar. Pekala. Evet geldik.
Hocam benim değil. Hiç başına şey yapmayın.
Benim de var diyeninki bu.
Fatma'nın hocam, ben sadece yardım ediyorum.
Ha, Müberran değilmiş. Evet.
Benimki burada.
Evet, Fatma döküyor pembe sular. Oh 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 oh. Adamın idrar boruları kaçırıyor. Evet, çalışan bir sistem, sadece teknik bir hata. Borunun ucu dışarıda kalmış. O yüzden her taraf çiş oldu. Pembe çiş.
Hocam benim masama geldi.
Fatma bunu kim yaptı?
Hocam babam yaptı.
Sen?
Ben sadece yazıla yazdım.
Vay mikrop vay. Pekala, babanın eline sağlık o zaman. Evet Müberra. 6B'ye yeni gelen Müberra.
Hocam.
Evet, ne bu? Pamuk şeker mi?
<laughs> Yok hocam.
Yok. Ne ya?
Evdeki tek karton bu hocam.
Evet. Buradan da Müberra'nın babası bana seslenmiş. Kızcağızın bak tek kartonuymuş. Artık karton fakiri olmuş.
Hocam zaten babam dedi onu getir diye.
Ya babası duyuyorsun değil mi?
Birlikte yap.
Evet. Kim yaptı bunu?
Babamla birlikte yaptım hocam. Ben yardım ettim.
Baban yaptı. Yani ödevi babana vermiş olduk.
Çoğunlukla işleri bana yaptırdı hocam. Bunu ben kestim.
He.
Zımbalamayı sadece babam yardım etti. Bunu da babam kesti. Hepsini bana boyattı.
Güzel. Eline sağlık o zaman. Teşekkür ediyoruz Müberracığım.
Hocam benimkilerin üzerinde resmen bakteri var da böyle parıl parıl parlıyor gibi görünüyor.
Seninki parlak böbrek. Evet. Şurada gördüğünüz gibi Ayşe Naz'ın modeli var. Kendisi çok uğraşmış bunun için. Gördüğünüz gibi kafasından çıkardığı tokalarla kancalamış. Şunu da herhalde yoldan gelirken buldu bir köpük herhalde, taktı. Şu pembe kafa Ayşe. Evet. Geldik buraya. Evet, güzel bir model var karşımızda. Kim yaptı bunu ablacığım?
Ben yaptım hocam.
Tek başına.
Evet.
Aferin sana. Peki burada şuranın adı ne biliyor musun? Şu uç kısmını.
Orası üretra.
Güzel. Bunun adı ne?
Üreter.
Çok güzel. Güzel. Aferin sana. Öğrenmişsin. Öğrenmişsin. Güzel. Teşekkür ediyoruz. Geçiyoruz buraya.
Hocam ben buraları
Evet. Beyaz üstüne beyaz çalışma belli olmuyor.
trafor köpükten yaptım. Bunlar bozuk bir şarj aleti vardı. Onun kablosunu kestim.
Güzel. Yalnız senin modelde bir şey dikkatimizi çekiyor. Adamın mesanesi, yani idrar kesesi böbreklerinden büyük. <coughs> Yani bu adam 3 gün tuvalete gitmese bir şey olmaz yani. Öyle anlıyoruz. Öyle mi? Kim yaptı bunu?
Ben yaptım.
Tek başına. Evet, sadece bunun büyüklüğü biraz fazla olmuş. Yani böbreklere göre orantısal olarak yani büyük olmuş. Tabii ki sistem doğru. Sadece büyüklük yönünden. Evet, şurada bir kız var. İsmi Banu. Evet.
Kablosunu şey hocam ben neydi adım?
İnternet kablosu.
Şeyden yapamadım. Neydi hocam? Serum şeyinden yapamadım.
Tam önemli değil. Bir elektrik telinden yaptığı kablosu.
Evet, öyle bir şey buldum öğretmenim. Şuraları süngerden diğer kesesinde oynamadan yaptım.
Tek başına.
Evet.
Eline sağlık. Güzel olmuş. Teşekkür ediyoruz. Geldik buraya. Evet.
Hocam ben kendim yaptım. Kimseden yardım almadım.
İşte bu. Evet.
Çalışıyorum
Çalıştırıver gari de. Gidiverek. Evet, gördüğünüz gibi.
Adı olup
Tabii kenardan kaçırıyor bu da. Adam hasta.
Hocam şuraya.
Allah şifa versin. Böbrekler su kaçırıyor. Bu adamın karnı hep şişer.
Hocam küçük var.
Adamın karnı hep idrarla dolar. Gördüğünüz gibi mesane bayağı dolmuş. Hani bunu tuvalete göndermiyor mu?
Hocam göndereceğim hocam.
He, sen göndereceksin. Pekala.
Teneffüste.
Hocam sıra sıra sırtım oldu.
Tek başına yaptın, gayet güzel olmuş.
Teneffüste göndereceğim hocam.
Tabii derste tuvalete gidecek tabii ki. Aferin. Teşekkür ediyoruz. Şurada arkada bir kız var. Evet, geldik mavi böbreklere. Kim yaptı bunu?
Annemle beraber.
Pekala. Annen sana yardım, sen mi annene yardım ettin?
Annem yardım.
Güzel. Güzel olmuş. Mavi mavi. Cici olmuş. Eline sağlık. Teşekkür ediyoruz. Evet, geldik şuraya. <clears throat> Tamam, hadi Eymen. 6B'ye yeni gelen Eymen. Kim yaptı bunu Eymen?
Ben yaptım, bir de babam biraz yardım etti.
Tamam, güzel.
Öncelikle süngerleri kesmeye babam yardım etti. Bantla tutturdum, elektrik teli yaptım.
Evet.
Elektrik teliyle yapıştırdım bantla. İsimlerini yazdım, bitti.
Güzel. Bu kadar basit diyorsun yani.
Evet.
Bu iş bu kadar. Evet, şimdi de sınıfın en kısa isimli öğrencisine geldik. Evet, ismi çok kısa kendilerinin. Kim yaptı bunu?
Hocam annem, ben, bir de çok çok az ablamın yardımı var.
He,
Sadece yazma şey işini o yaptı.
ablan şu mikrop Sare ablan mı?
Maalesef.
He, maalesef. Neyse.
Yok hocam. Hayır.
Yani yok o değil yani az yaptığı için yani şey yapmış yani.
Başka anlamda. Aynen hocam.
He, o yoksa çok seviyor ablasını. Bayılıyor ablasını. Ablacığım iyi ki varsın diyor.
Aynen hocam.
Evet, böbrekler kenarını siyah yapmak güzel göstermiş.
Hocam şu...
Pipet mi kullandın? Ne kullandın?
Yok hocam, cam sillerindeki içindeki boruları evet.
İçini çıkardın. Güzel.
Yarıya böldüm.
Yani bir fen ödevi için iyi olmuş.
Evet.
Eline sağlık Fatih. Teşekkür ediyoruz. Evet. Çalışmalarımız işte böyleydi. Yapan herkese teşekkür ediyoruz. Bu çalışmamızın amacı boşaltım sisteminin temel organı böbreğin nasıl bir yapısı olduğu, idrarın nasıl gönderildiğini ve boşaltım sistemi organlarının adlarını öğrenmekti. Başarılı olmuş herkese iyi günler diliyoruz.